Hoş geldiniz.
Sağ olun Sayın Bakanım, teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
Sağ olun.
Efendim biz YASED, e, YASED'in e, otuz ikinci dönem yönetim kurulu olarak e, bir Mart iki bin on üç itibariyle e, genel kurulda seçilerek görevimize başladık. E, ve yönetim kurulu olarak sizi ziyaret etmek istedik bugün. E, hem e, yeni dönem çalışma programımızı çok özet bir haliyle e, size arz etmek, sizin çok değerli görüşlerinizi almak istiyoruz. Bize vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
E, kabul ederseniz çok özet bir, e, bir sayfalık bir, e, size bir özet e, takdim etmek isteriz efendim.
Tamam.
Burada genel hatlarıyla e, malumunuz YASED otuz iki yıldır, otuz üçüncü yılında bu sene Türkiye'de uluslararası yatırımcının e, en önemli e, temsilciliğini üstlenmiş olan bir sivil toplum kuruluşu. iki yüz yirmi tane şirket üyemiz var. Şirket olarak üye, kurumsal üyelerdir. E, ve e, burada da e, bu yeni yönetim kurulumuz da bu iki yüz yirmi şirketi temsilen e, Türkiye'de gerçekten çok büyük e, yatırımlara, doğrudan yatırımı gerçekleştirmiş, çok önemli istihdam sağlayan e, temsilcilerden oluşuyor. Biz çok yakın bir dönemde bu yeni, yeni dönem e, yönetim kurulu olarak e, bir e, strateji çalışması yaptık. Burada da kendimize bir vizyon belirledik Sayın Bakanım. O vizyon da şöyle ki, Türkiye'nin e, dünyanın ilk on ekonomisi arasına girme hedefi var. Bu hedefi gerçekleştirmesine yönelik e, uluslararası sermayenin yatırımlarını arttırması, sürdürülebilir büyümesine destek olan öncü bir sivil toplum kuruluşu olarak faaliyet göstermek istiyoruz. Bir anlamda Sayın Müsteşar'la da onun e, istişaresini yapıyorduk bir an evvel. Hem Türkiye'deki uluslararası sermaye girmiş olan, giriş yapmış olan yatırımcıların sürdürülebilir büyümesi, yatırımlarına devam etmesini teşvik etmek, diğer taraftan da yeni yatırımcıların Türkiye'ye girmesine destek olan bir kuruluş olmak bizim e, vizyonumuz. Kendimize e, belirlediğimiz rol de e, bu e, Türkiye'nin e, büyümesine yönelik küresel sermaye girişlerinde doğrudan yatırımda daha fazla pay alabilmesi için rekabetçiliğini arttıracak uluslararası standartta bir yatırım ortamının kurulmasına dair hem bir fikir önderi olabilmek hem de çözüm ortağı olabilmek. Bunu da sizin gibi değerli paydaşlarla, kamu nezdinde, S T K'larla, akademisyenlerle bir araya gelerek çözüm ortağı olabilmek olarak misyonumuzu belirledik. Son olarak da beş tane önceliğimize de değinmek istiyorum bakanım. Bunlardan birincisi Yatırım ortamını sürekli iyileştirecek yasal ve yönetsel düzenlemelerin oluşmasına Türkiye'de e, bir e, fikir paydaşı olabilmek birincisi. İkincisi, e, uluslararası yatırımların Türkiye'deki kamuoyundaki algısının güçlenmesi ve kamuoyu desteğinin alınması. Üçüncü konu Ar-Ge, çok önemli. Ar-Ge'nin e, Türkiye'nin büyümesi için çok önemli bir rolü olduğunu biliyoruz. Biz de yerli Ar-Ge'nin artması anlamında uluslararası birikimimizi, know-how'ımızı Türkiye'ye aktarmak istiyoruz. E, dördüncü konu e, bizim için yine önemli bir konu da nitelikli beşeri sermayenin artması. Bizler burada hem istihdam veren olarak hem önümüzdeki dönemin yeni dönem, yeni jenerasyon, yeni nesil eğitim sisteminin istişaresinde fikir önderi olabiliriz diye düşünüyoruz. E, ve beşinci e, önceliğimiz de Türkiye'nin hem böl-, e, hem yönetsel anlamda e, hem de üretim anlamında bir bölgesel üs olmasına destek olabilmek. Malumunuz biz uluslararası şirketler genelde bölgelerle yönetirler. Bu bölgesel tanımlamalarda Türkiye'nin ağırlığının daha artması için e, bizler de birer elçiyiz. Yani genel müdürler olarak e, e, bu konulardaki değerlendirmelerde e, bu gündemde biz de bir rol alabiliriz. Bir de böyle bir e, kendimizi beş, e, beşinci önceliğimizi e, e, belirledik. Bu beş e, öncelik doğrultusunda beş tane komisyon kurduk yönetim kurulumuzda ve bilfiil yönetim kurulu masasında da e, bu konular bizim gündemimizde olacak.
Hı hı.
E, biz size bunu takdim etmek istedik, görüşlerinizi almak istedik. E, belki e, e, şimdi veya ne zaman uygun görürseniz de takdim etmek isterim yönetim kurulumuzu da.
Tamam tamam şey yapalım.
De- devam edelim mi? Hani çekim olduğu için söyledim, acaba daha sonrasında mı?
Tamam, sonra, sonra yaparız peki.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım tekrar.
Ben de teşekkür ediyorum. <clears throat> Evet, yeni ekibi, YASED'in yeni yöneticileri olarak sizleri tebrik ediyorum. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum. Önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Bunu takip ediyoruz. Ee, çalışmalarınızı takip ediyoruz ve <clears throat> çalışmalarınızın kapsamında doğrudan doğruya bakanlığımızla ilgili olan alanlar da var. Bunlara da arkadaşlarımıza daha önce ortak yaptığınız çalışmalar dolayısıyla e, bilgi sahibiyim. Ve gerçekten yatırım ortamının iyileştirilmesi konusunda, daha fazla doğrudan yabancı sermayenin Türkiye'ye gelişi konusunda ve elbette ki bunları sağlayacak yatırım ortamının iyileştirilmesi, hukuksal güvenlik, işte fikri ve sınai mülkiyet haklarının daha belirgin hale gelmesine ilişkin çalışmalarımızda önemli ölçüde yoğunlaşarak devam ediyor. Yani bunlardan söz etmek gerekirse tabii ki e, bir hayli uzun bir liste oluşturur ama kısaca birkaç örnek vermek isterim. Bunlardan belki en önemlisi bir Temmuz iki bin on iki tarihinde yürürlüğe girmiş bulunan yeni Türk Ticaret Kanunu.
Evet.
Yani biz ticaretin kodlarını tamamen dünya standartlarına uygun ve gerçekten Türkiye'de yatırım yapacak olan müteşebbislerin rekabet gücünü artırıcı ve onların iş ve hizmet üretirken ortaya koydukları ve özellikle kamuya deklare ettikleri şirketlerinin mali ve yönetsel yapılarının şeffaf hale gelmesini sağlayıcı hususlar içermesi bakımından da son derece önemli olduğu kanısındayım.
Evet.
E, çünkü dünyada çok keskin bir e, rekabet var. Tabii Türkiye'nin de Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefine erişmek için mutlaka altyapının ona uygun hale getirilmesi lazım. Yani ortamın iyileştirilmesi gerekiyor. Bu kapsamda verdiğimiz örnekten bir tanesi o. Bunun ötesinde genel olarak hukuksal güvenlik son derece önemlidir. Yani hukuksal güvenlik Türkiye'de iş ve yatırım yapacak olan müteşebbislerin, yapmış olanların e, nelerle muhatap olabilecekleri, yükümlülüklerin ne olduğu, e, risklerin ne olabileceği, o riskler karşısında hukuksal güvencelerinin ne olduğunu biliyor olmaları önemli. Bu da zaten hukuk devleti olmanın bir gereğidir. Bu açıdan da önemli bir seviyede olduğumuz kanısındayım. Elbette ki eksiğimiz var ama eksikleri giderme noktasında da bir irade var. Yani bir bilinç ortaklığı var. Bu da e, önemli diye düşünüyorum. Öte yandan fikri ve sınai mülkiyet hakları son derece önemli. Yani dünyada e, ürünler çok daha seri şekilde hareket ediyor. Yani hele hele sanal ortamda, elektronik ortamda e-ticaretin de gelişmesiyle e, çok yoğun bir ticari aktivite var. Yani elektronik ticaretin boyutları, hacmi de giderek her geçen gün artıyor. Bu alana ilişkin düzenlemeleri de iki bin dokuz yılında Gümrük Kanunu'nda derc ettik ve bu uygulamalar özellikle gümrük hizmetlerini gerçekleştirirken e, gümrük kapılarımızda fikri ve sınai mülkiyet haklarının korunması bağlamında e, önemli uygulamalar devrede. Ayrıca bu vesileyle şunu ifade edeyim. Dünya Gümrük Örgütü'nün bu sene e, organizasyonunu üstlendiği e, işte fikri ve sınai haklar çerçevesinde yapılan yedinci Ulusal Kongre'de İnşallah yirmi dört Nisan'da İstanbul'da gerçekleştirilecek. Yani tam ismini şimdi ifade edemedim. Ama o çerçevede fikri ve sınai mülkiyet hakları konu alacak uluslararası bir kongre. Ee, burada e, bizim bakanlığımız tabii paydaş olarak ev sahipliği konumunda ama organizasyonun bizatihi Bu seneki organizasyonu gerçekleştiren Dünya Gümrük Örgütü, uluslararası bir kongre yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan tarihlerinde İstanbul'da gerçekleşecek.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sanırım bunu da takip edersiniz.
Hı hı.
Ha, açılış kısmında Sayın Başbakanımız teşrif edecekler. Sayın Başbakanımız açılış konuşmasını yapacak. Ee, tabii bu da önem verdiğimizi gösteriyor alanda bir tanesi.
Evet. Evet.
Gene Gümrük Ticaret Bakanlığı olarak yaptığımız uygulamalardan bir tanesi tabii şirketlerin kolay kurulmasını sağlayacak e, yazılım programlarını devreye koyduk. Yani elektronik ortamda artık şirket kurulması yeni ticaret kanunu yürürlüğe girmesiyle mümkün. Bu alanda çok önemli projelerimizden bir tanesi ki inşallah iki bin on üç sonunda, bana öyle söylemişler ama arkadaşlar ihtiyatlı konuşayım. iki bin on dördün tam yarısında herhalde tam tekmil devreye girmiş olur.
Hı hı.
MERSİS dediğimiz Merkezi Sicil Kayıt Sistemi diye e, çok geniş web tabanlı e, bir program, bir proje.
Evet.
Türkiye'nin bu alanda dördüncü <clears throat> e, web, geniş web tabanlı projesi olacak. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz MERNİS var. E, bir tanesi A K S, adrese dayalı kayıt sistemi, birisi TAKBİS, tapu kayıt sistemi ve dördüncüsü de MERSİS olacak.
Evet. Evet.
Bunun tam olarak hayata geçirilmesiyle ekonomik hayatta aktif olarak yer alan bütün unsurlar, gerçek veya tüzel kişilikler, hatta apartman yöneticisinden dahil, işte vakıflar, derneklerin hepsinin faaliyetlerinin ve işlemlerinin elektronik ortamda <clears throat> takip edilmesi e, imkan dahilinde edecek.
Evet.
Çok yeni projeler yeni devreye koyduk.
Evet.
Biz bunların tanıtımlarını yapıyoruz. Ee, Ocak iki bin on üçte kamuoyuyla paylaştık. İstanbul'da lansmanını yaptık. Ama anladım ki kamuoyuna pek anlatamadık. Herhalde o eksiklik bizden kaynaklandı. Dolayısıyla dokuz bölgede e, bunların tanıtım lansmanını gerçekleştiriyoruz. Hatta bir tanesinde e, şimdi sanırım beş altıncısı olacak. Cuma günü Samsun'da. Yarın akşam Samsun'a gidiyorum. Bunlardan bir e, projelerden bir tanesi yetkilendirilmiş yükümlü uygulamasıdır. Yetkilendirilmiş yükümlü uygulaması demek e, o koşulları taşıyan e, ticaret erbabına, yani dış satıcıya, ihracatçıya e, verilmiş bir statüdür. Bu statü uluslararası geçerli olan bir statü. Bu yetkilendirilmiş yükümlü uygulamasını uygulayan ülkelerle yapılan anlaşmalar çerçevesinde o ülkelerin de kolaylıklarından yararlanma statüsünü kazanma anlamına gelir.
Evet.
Yine buna bağlı olarak yerinde gümrükleme projemizi devreye koyduk. Yine on Ocak iki bin on üç itibariyle ve izinli gönderici.
Projemizi yine hayata geçirdik. Ve geçen yıl, yani bir Aralık iki bin on iki, geçen yıl son ayında ortak transit sistemini devreye koyduk. Ben bunları duy-, duyurabildim sizlere. Duymadıysanız bu vesileyle her ortamda söylüyorum. Geçiyoruz. Bu uygulamalarla özellikle etkilendiğimiz yükümlü yerinde gümrükleme ve, e, hızlı gönderici projeleriyle biz e, dürüst, güvenilir, kamunun güvenini kazanmış ve belli ölçekte dış ticaret hacmini sürdürmekte olan ve o statüsünü koruyan, e, ticaret erbabına gümrük işlemlerini, e, kendi işletmelerinde, tesislerinde, antrepolarında yapma imkanı getiriyoruz.
Evet. Çok önemli. Evet.
Yani bir anlamda biz onların fabrikalarını, atölyelerini gümrük hizmetinin verildiği alanlara dönüştürüyoruz. Dolayısıyla bu, e, zaman kolaylığı sağlayacak, e, ve gümrükler dolayısıyla yüklenen maliyetin de azalmasına, e, imkan sağlayacak bu tür uygulamamız var.
Evet. Evet.
Tek pencere uygulamamız var. E, ve buna benzer bir hayli projeyi de saymam mümkün. Yine sizinle yaptığımız ortak çalışmalar kapsamında o alanla da ilgilisiniz. Tüketicinin korunmasına ilişkin <clears throat> kanun çalışmamız var. Buna ilişkin zaten YASED'de herhalde görüşlerini bildirmiş. Bana verilen notlarla öyle yazıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu çalışmada son aşamada ee, inşallah önümüzdeki hafta pazartesi günü Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nda görüşeceğiz. Orası da Bakanlar Kurulu'na sunum yapıp meclise taşıyacağız. Gene geçen hafta e, mecliste bakanlığımız tarafından hazırlanan ve Bakanlar Kurulu tasarısı olarak meclise sevk edilen e, on dört kanun, bir kanun hükmünde kararnamede değişiklik içeren doksan iki maddelik bir tasarı da mecliste kabul edildi. O tasarıyla da tabii çok ekonominin önemli sorunlarının birisi olan kayıt dışılıkla mücadelede e, mücadeleci kurulları daha etkin kılacak düzenlemeler getiriyoruz.
Hı hı.
İnşallah Cumhurbaşkanımız tarafından da onaylanmasıyla yayınlanıp yürürlüğe girdiğinde e, kayıt dışılıkla mücadele, doğru çalışanı daha fazla destekleyici imkanlara kavuşmuş olacağız. Yani bunları çoğaltmamız mümkün. Elbette ki tabii ülke hepimizin önümüze koyduğumuz hedeflere erişmede topyekün bir çalışma içerisinde olmalıyız. Birimizin görmediğini diğeri görür. Zaten biz çalışmalarımızı da hep paylaşımcı bir anlayışla sürdürüyoruz.
Evet.
Yani yaptığımız düzenlemelerin e, hedefinde yer alan e, kesimlerle bu paylaşım yapıyoruz. Ha, yani şu demek değil bu işte, yani her ne deniyorsa bir, bir ittifak haline değil. Bir çayla bir paylaşımı tabii Biraz çalışmayı paylaşırsınız, sonuçta görüşleri toplarsınız. Ama bir, bir ittifak yoksa sonunda birisi racon kesecek. Yani daha hemen böyle gidiyoruz diyecek. Yani onu da müsaade ederse onu da biz söylüyoruz. Yani bakanlık söylüyor, kamu adına söylüyoruz. Ama kamunun da <laughs> böyle bir çalışma yürütüyoruz. Yani ticaret kanunundaki değişikliği de bu e, anlayışla gerçekleştirdik. E, gene tabii şimdi bu geçen hafta mecliste kabul edilen kanunda iş dünyasının çok şikayet ettiği e, işte kredi kullanımında kefalet ilişkisinde eşin izninin e, şart koşulduğu. Ben eş deyince bayanlar bana bakıyor ama orada kanunda eş diye şey bayan yani kadın demiyor, erkek demiyor, eş diyor. Bu ikisi de olabilir. Eş dendiği için yani e, kadın müteşebbis bakımından kefalet vermesi halinde eş izni kocası açısından söz konusu.
Evet.
İşte erkekse karısı açısından söz konusu. Ama o yani ekonomik hayatın aktivitesiyle biraz engel olduğu gibi şikayet alınca onu yeniden düzenledik ve kişilerin kendi işletmeleriyle e, ilişkili olması halinde özellikle e, tarım kredi kooperatiflerinin ve, ve e, diğer tüketim kooperatiflerinin e, kullandıkları Halk Bankası ve Ziraat Bankası'ndan kullandıkları krediler dolayısıyla kefalet durumunda bu eş izni gerek olmayacağını için düzenleme getirdik. Ve ayrıca e, buradaki eş iznini tüketici kredisi kapsamında yapılan tasarrufları inhisar ettirdik. Ki bu da do- doğru bir yaklaşım. Böyle e, ekonomik hayatı gözetmek suretiyle e, süreçlerde var olan sıkıntıları işte hemen ilk fırsatta e, giderici bir yol ve yöntem izliyoruz.
Evet.
Ben size tekrar başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Yani inşallah birlikte çalışmalarımız olur.
Akil adamlar malum e, açıklandı, belirlendi. Bu konuda kısa bir açıklamanız olur mu acaba? Çözüm sürecine katkısı
Yani yapılanlarda bir eksiklik varsa açıklayayım.
zaten bu konuda çözüm sürecine katkısı sanatçılar ağırlıkla.
Yoksa yok. Yani şimdi, şimdi <laughs> yani bu önemli bir süreç. Yani ben ben bu noktalarda görüş belirtirken <clears throat> olup bitenlerden ziyade hedefe odaklanarak bakıyorum. Yani o hedefe Türkiye'nin varması elbette ki Türkiye'nin ekonomik olarak daha güçlü hale gelmesi, toplumsal yapı olarak, sosyal yapı olarak daha güçlü hale gelmemize uygun bir vasat hazırlayacak. Yani hani ekonomik açıdan yatırım ortamının iyileşmesi deniyor. O sorunların da sona ermesi ekonomik hayat bakımından ve yatırımlar bakımından, toplumsal huzur ve güven bakımından Türkiye'nin e, uygun hale getirilmesi demektir. İnşallah ondan alırız. Dolayısıyla süresine giderken tabii ki bir yol izleniyor, bir yöntem izleniyor. Yani bu yöntemi beğenmeyenler olabilir, beğenenler olabilir. Ama sonuca odaklanmalıyız. Yani kişilere bağımlı kalarak yani şu şudur, şunun çapı şu, boyu şu, eni şu, kilosu şu, rengi şu, deseni şu dememeliyiz. Yani ne yapacaklarını, ne yapabileceklerine bakmalıyız. Bu Türkiye'nin projesi. Dolayısıyla bu projeye katkı verecek her oluşuma, her yapıya, her kişi bize göre değerlidir. İnşallah katkı sağlar. Evet.
Evet efendim. Peki.
Teşekkür ediyorum. <clears throat>